Sayın Başkan, maşallah çok kalabalık bir geceydi. Alın teri vardı, emek vardı, protokol vardı. Duygularınızı alabilir miyiz? Kalabalıkta davetliyiz.
Şimdi biz 11. programımızı yaptık. Göreve geldiğimizden bugüne Ramazan programı yaptık. Şimdi bu tür programları yapıyoruz. Çünkü neden? Esnafımızın buna ihtiyacı var, morale ihtiyacı var. Tabii bu esnafa moral vermediğimiz sürece her zaman sıkıntı yaşarız. Bunlara birlik beraberlik mesajları vermeye ihtiyacımız var. Protokolümüz de geldi. Biz şunu da istiyoruz. İl başkanımıza da söyledim. Milletvekillerimize de söyledim. Sayın Cumhurbaşkanımızı burada görmek istiyoruz biz. Burası gerçekten aranan sofra. Burada hepsi var. Burada esnaf ve zanaatkar da var. Kalfası da var, ustası da var, çırağı da var. Hepsi burada. Biz gönüllere girmek için uğraşıyoruz. Buradaki insanlar moral vermek için uğraşıyoruz. Bu Ramazan akşamı hem moral olsun hem kardeşlik havası, ülkemizin birliği, dirliği için bunları yapmaya ihtiyacımız var. Bunlarla ilgili de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet, bir ahiye esintisi vardı değil mi başkanım?
Kesinlikle. Ahi Evran Hazretleri'nin gösterdiği yolda zaten biz bunları yapıyoruz. Esnaf ve sanatkarlarımıza moral veriyoruz. Bunları daha işler hale getirmeye çalışıyoruz. Bunu yapmak zorundayız. Şimdi esnafımızın sıkıntıları da var. Bunu biliyoruz. Çözmek için de uğraşıyoruz onu, sıkıntıları çözmek için de. Tabii elimizden ne gelirse yapmaya çalışıyoruz. Tabii siyasetimizde özellikle esnaf ve zanatkara yardım hususunda destek vermelerini istiyoruz. Burada kardeşlik havası estiriyoruz. Çünkü bu aranan bir yer. Yani burada bir kabile yok. Burada bütün görüşler var bizim soframızda. Bu görüşlere bir kardeşlik havası vermeye çalışıyoruz. Birlik beraberlik mesajları vermeye çalışıyoruz. Ülkemizin birliği, bütünlüğü için mücadelemizi sürdürüyoruz. Biz devletimiz için her şeyi yaparız Allah'ın izniyle. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah.
Çok siyasetçi gördük ve aynı zamanda bir mesaj da geldi. Sayın Varank'tan geldi. Hepsini bir arada görünce Elmadağ OSB'yi de sormadan olmaz Sayın Başkan. Son durum nedir?
Elmadağ Organize Sanayi Bölgemizde şu anda altyapı devam ediyor. Altyapı çalışması devam ediyor. Yüklenici firmanın 11. 2022'nin 11. ayına kadar süresi var. Bu süre sonunda bu altyapının bitmesi sağlanacak. Biz bunu bekliyoruz. İnşallah bir aksilik olmazsa 2022'nin 11. ayında altyapı biteceği diye düşüncesindeyiz. Yani bunun içinde mücadelemiz sürüyor. Şu anda altyapı devam ediyor. Gittiğinizde de görürsünüz zaten. Orada bir süreç devam ediyor. İnşallah bu sene sonu biterse 2023'te de inşallah üst yapımı da başlar diye düşüncesindeyiz. Bir aksilik olmazsa inşallah.
İnşallah Sayın Başkan. İnşallah 12. geleneksel yemekte de birlikte oluruz. Daha kalabalık şekilde inşallah.
Tabii tabii. Tabii biz bunları devam ettireceğiz. Biz şimdi Şöyle bir durum var. Biz bunu yapmamız gerekiyor. Bütün sivil toplum örgütleri özellikle bu tür etkinlikler yapması gerekiyor. Neden? Meslek odaları daha işler hale gelmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili de biz mücadelemizi sürdüreceğiz. Çünkü biz gecemizi gündüzümüze katmamız lazım. Esnaf ve sanatkarın oyuyla seçiliyoruz. Adamlar, insanlar bizlere görev veriyorlar. Bu görev sonucunda da biz onlara bu istedikleri şeyi, çalışmayı yapmamız gerekiyor. Bunu yapmadığımızda sorumluluk almış oluruz. Allah katında da kul katında da. Yani bu iş vaballi bir iş, beytülmallı olan bir iş. Onun için de bize burada sponsor olan siteler esnafımızdaki arkadaşlarımız sağ olsun bize destek verdiler. Programı yaptık bugün. Geçmişte diğer arkadaşlarımız destek verdi. Bu şekilde gidiyoruz. Altındağ Belediye Başkanımız yine destek verdi. Salonla ilgili sağ olsun. Şükürler olsun, bizim şunu söyleyeyim. Bizim personelimiz, giderlerimizin dışında hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Biz bir şekilde giderlerimizi çözmeye çalışıyoruz, çözüyoruz da. Halil İbrahim bereketi var. Arkadaşlar program başlamadan önce dediler ki taşar dediler. Dedim ki bugüne kadar yaptığımız programlarda Halil İbrahim bereketi oldu. Allah'ın izniyle çoğumuz içeride alır. İçeride 1500 kişi de olsa, 2000 kişi de olsa Halil İbrahim bereketiyle içeri dolar. Onlara Halil İbrahim bereketiyle rızklarını veririz dedim. Dediğimiz gibi tam kapasiteyle de dolduk. Şükürler olsun Rabbime. Alnımızın akıyla da çıktık buradan.